Merhaba arkadaşlar bugün sizlerle burayı temizleyeceğiz ve mangal yapacağız.
Bugün temizleyeceğiz ama niye temizleyeceğiz Burakistan?
Çünkü herkes pisletiyor.
Çünkü biz burada oturmak istiyoruz. Gelin bakın ne halde.
Diye.
Gelin bakın.
Bu arada kam- kameranın arkasında annem var.
Biz buraya daha önce geldiğimizde burayı temizlemiştik.
Anne bir şey diyebilirsin. Onu da.
Biz daha önce buraya geldiğimizde temizlemiştik. Değil mi Burak İslam?
Evet.
Yine buraya içki içmişler, atmışlar buraya. Yani bir torbaya koyup bunları atmak çok zor olmaması gerekiyor. Hadi bunları o- anladık. Lakin bunlar daha kötü. Bakın.
Plastik.
Doğada doğada çözülmeyen şeyler arkadaşlar bunlar. Yani bu işin zevki var ama bir daha geldiğinizde kendinize küfür ettirmemek için lütfen bunları temizleyin.
Evet arkadaşlar çünkü doğaya zararlı.
Yani
Ve doğamızı korumamız gerekiyor.
evet biz şimdi bunları bir, birer tane eldiven taktık ellerimize. Eldivenlerle geleceğiz. Bunları buraya açacağız. Bunları burada yakacağız. Yananların hepsini.
Ve arkadaşlar nerede olduğumuzu söylüyorsunuz. Babam biliyor buranın yerini.
İsteyene söyleriz değil mi Burak?
Evet. Yorumlara yazın neresi diye.
Evet. Yorumları yazarsanız nereye olduğunu öğrenmek isteyen biz yazarız size yorumlarda. Lütfen kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum yapın. Lütfen. Burak İslam çok üzülüyor.
Evet arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın.
49'da 47'ye düştü. Ben de bu kanalı sileceğim diye düşünüyorum. Çünkü ben bazen arkadaşlar eee, bazen bir yere gidiyorum.
Yani evet Burak çok üzülüyor.
Alerjim olabiliyor ve kimse video yok diye abone olmuyor arkadaşlar. Yani bu normal. Niye? Çünkü bazen olabilir öyle şeyler.
Evet her gün her gün biz video çekemiyoruz.
Her gün yapamam çünkü çok yoruluyorum. Ben bunları da atalım mı?
Evet her gün ders ders çalışıyor her gün Burak İslam. Değil mi Burak İslam?
Evet. Okula gidiyorum mesela.
Evet. Öğretmen sağ olsun hep ders veriyor değil mi?
Hı hı.
Ve arkadaşlar videoları beğenmeyi unutmayın. Çoğunuz takip almış ama beğenmiyorsunuz videoları. O yüzden Burak üzülüyor.
Evet.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Aynen öyle.
Abla sen onları götür.
Evet, topladık bence bayağı.
Evet.
Anne yaklaşabilirsin. Göster arabayı. Manzarayı da göster.
Şurada var. Bence şöyle yapalım Esra.
Eldivenlerin gibi. Baba bunları atıyoruz mu?
Heh. Bunu açalım. Şunu açalım. Bunlar yanmayacaklar.
Atıyorum ben bunları.
Yanmayan şeyler.
Atayım mı?
Sen bunları at.
Atmayayım mı?
Çöpe at. Bunlar yanar. Bunları at.
Baba!
Ne var oğlum?
Atıyorum.
Ne o?
Buradaki odunlara.
At oğlum neyse at.
Ya, odun için yakıyor. Odunla yakıyor işte.
Hepsini yakalım. Küçük odunları da toplayın o zaman daha rahat yansın.
Dur. Ama büyük odunla gerekli.
Yani içmişler içmişler.
Dökmüşler.
Ya yok şu bunlar hiç gitmiyor bu metaller.
Bir de şurada bir kedi vardı o gitti artık galiba.
Yani içiyorlar. İleride kon, çöp konteyner olmasa tamam diyeceğim. Ama çöp konteyneri de var.
Ya bunlar ayaklarınıza batabilir, kırılabilir ama yok. Düşünen yok.
Ben bir kez geldiğimde batmıştı. Doğru diyorum değil mi?
Tamam. Tamam mıdır? Kendinize iyi bakın.
Bay bay arkadaşlar.
Lütfen doğaya saygılı olalım. Gittiğimiz yerleri temiz tutalım.
Temiz tutalım arkadaşlar. Çünkü doğamız gerçekten çok zarar görüyor.
Like atmayı, abone olmayı unutmayalım.
Bay bay.